Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu video ile birlikte C ile sıfırdan programlama derslerinde 6.3.1. uygulama videosunu çekiyoruz. Videoya başlamadan önce herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. Ramazan bayramımız mübarek olsun. Şimdi Bismillah deyip videomuza geçelim. Şimdi bu videoda ben şöyle bir senaryo kurdum. Bu normal gömülü sistemlerde basit bir uygulama olarak adlandırabileceğimiz bir uygulama. Burada bir sistemimiz var. Bu sistemimize girdi olarak biz bir sıcaklık değeri alıyoruz. Bu sıcaklık değerini işte bir şekilde bir bilgisayara yolluyoruz ve işte Arduino ile yapılabilecek basit bir uygulama bu. Bu sıcaklık değerini ondan sonra ne yapıyoruz? Seri ekrana bastırıyoruz. Yani seri monitöre bastırıyoruz. Şimdi biz bunu burada simüle etmeye çalışalım. Ne yapacağız? İlk fonksiyon olarak o yüzden random bizi işte rastgele sıcaklık değerleri üretebilecek bir fonksiyonumuz olacak. Tabi belli şartlar ve belirli bir aralıkta. İkincisi zamanı güncelleyecek bir fonksiyonumuz olacak. Üçüncüsü işte bizim bu fonksiyon değerlerini konsola bastırabilecek bir fonksiyonumuz olacak. Ve en sonuncusu da bu yazılan fonksiyonların init fonksiyonlarını ne yapacağız? Oluşturacağız. While'i nerede kullanacağız burada? While'ı da burada kullanacağız. Ne yapıyoruz aslında burada? Gömülü sistemi simüle etmeye çalışıyoruz. STM32 programlayan arkadaşlar bilirler ki int main içerisinde bir while true vardır. Bu while true'nun içerisine yazarız sürekli çalışacak kodlarımızı ve bu şekilde ne yapmış oluruz? Çalıştırmış oluruz. Gerçi orada init fonksiyonları while true'nun içerisine yazılmaz ama biz burada işte init fonksiyon, gerçi init fonksiyonu olarak adlandırmaya gerek yok ya. Bunların hepsini while true'nun içerisine alalım. Şu dördüncüyü silelim. Evet, neyse şimdi biz başlayalım. Öncelikle şöyle bir tane lm35 olabilir. Bakalım LM35'in sıcaklık aralıklarını. LM35'i ne yapacağız? Simüle etmeye çalışacağız. Şöyle çekiyorum. Size görün. Şimdi arkadaşlar bize tam diyor eksi 55 ile 150 santigrat arasında bir aralık veriyormuş. Şunu şuraya bir not alayım. Eksi 55 ile 150 santigrat arasında tam değerler olarak bize bir aralık vermiş. Öyleyse hemen integer bir fonksiyon oluşturalım. Ne diyelim? Random temp diyelim. Random temp. Bu arada temp temperature'ın kısaltılmış hali. Bunu da açalım. Burada size göstermek istediğim fonksiyon var. Zaten açmıştım daha önceden. Şimdi random dediğimiz bir rand fonksiyonu var C'nin içerisinde. Hemen onu da gösterelim. Şöyle bir aşağı inelim.
Rand'ın fonksiyonu şu şekilde kullanılıyor. Integer bir değer döndürüyor bize ve rastgele sayılar ne yapıyor? Veriyor. Burada başka söyleyebileceğimiz o rand max muhabbeti var. Rand max da işte bize 7 FFF kadar bir sayı veriyor. Bu sayıda burada sanırım hesaplamıştım ben. 32.767 sayısına tekabül ediyor. Şimdi öyleyse biz hemen şurada bir statik değişken oluşturalım. Çünkü bu değişkenin sürekli silinip kurulmasından ziyade bir kere kurup sürekli kullanmak istiyoruz. Bunun yerine alternatif olarak ne yapabilirdik? Global bir değişken de oluşturabilirdik. Şimdi static int değişkenimiz içerisinde temp diye bir değişken oluşturdum. Bu işte temp değişkenimi ne yapacağım? Burada temp de denilebilir de neyse, aksana çok takılmamak lazım. Ne yapacağız? Şöyle bir işlem yapacağız. Hemen bir hesap yapalım şimdi. Şimdi arkadaşlar, benim bir tane değişkenim var. Temp diye. Ben bu değişkenin içerisine 55 ila 150 arasında, eksi 55 bu arada, bu aralıkta bir değer yazmak istiyorum. Nasıl yapabilirim bunu? Aslında birkaç yol var da biz en mantıklı yoldan gidelim. Buranın toplamı ne yaptı abi? 205 yaptı. Şimdi ben bu 150 değerini de almak, gerçi şöyle göstereyim onu size. Şimdi benim temp diye bir sayım var. Bunu mod olarak yapalım biz. Mod işareti koyayım. Burada bir kalanım var. Şimdi ben burayı 205'e bölersem ne elde etmiş olurum? Kalanda 0 ile 204 arası bir değer elde etmiş olurum. Ama ben burada 205 elde etmek istediğim için bunu ne yapacağım? 206'ya böleceğim. Bu bir. Şimdi 0 ile artık 255 205 bandında bir sayı elde edebiliyor muyum ben? Random'dan elde edebiliyorum. Eksi 55 ile 150'ye nasıl çekeceğim bunu? İki tarafı da eksi işte 55'ten çıkartırsam buraya eksi 55 gelir. Buraya da 150 gelir ve böylelikle eksi 55 ile 150 arasında sayılar elde etmeye başlamış olurum diye bir ümidim var. Öyleyse hemen rand fonksiyonunu yazıyorum. Ve bu rand fonksiyonunun modunu neye göre alacağım? 206'ya göre alacağım. Ondan sonra aldığım bu sayıdan da 55 çıkartacağım. Şöyle bir testini yapayım hemen. Printf diyorum. Yüzde d diyeyim. Ters slash n. Buraya da temp değişkenimi bastıracağım. Hemen şu fonksiyonu şurada bir çağıralım. Tabii ki buraya bir while true yazalım.
Öylelikle ümit ettiğim şey eksi 55 ile 150 arasında neler elde etmek? Sayılar elde etmek. Benim işlemci 3 olduğu için arkadaşlar kusura bakmayın, biraz yavaş açılacak. Böyle yavaş yavaş gelecek değerler. Evet, şimdi gelmeye başladı. Güzel. 148 gelmiş. İyi. Eksi 37 falan filan. Eksi 55. Minimum değeri görüyor. Güzel değerler. 149. Evet, 150 var mı? Random geldiği için değerler. Burada 150 göremeye de ne yapabiliriz biliriz. Ama sonuç itibariyle biz elde etmek istediğimiz aralığa ulaştık diye düşünüyorum. Güzel. Değerler güzel. Şimdi bu değerleri şu şekilde sınırlandıracağız. Bakalım. Şimdi arkadaşlar yani eksi 3 dereceden eksi 32 dereceye bizim dünya koşullarında veya eksi 32 dereceden 93 dereceye bir anda böyle bir sıçrama yapması aslında ne gibi duruyor? İmkansız gibi duruyor. Öyleyse mantıklı olan ne? Ya işte belirli bir aralık olacak. Nedir bu aralık? İşte temp aralığımıza ikinci bir değişken daha lazım. Bu ikinci değişkenimizin ya ki bu da hadi bif temp olsun veya temp bif olsun. Bizim bundan önceki bu yeni güncel değerimiz, bir de bundan önceki değerimiz olsun. Bu değerlerimizde nasıl ifade edebilirim bu söylemek istediğim şey? Şimdi bu sürekli güncellenen değer ya temp. Bir de before temp olsun. Bu da sıfırdan başlasın. Bu da sıfırdan başlıyor çünkü. Eğer bu before temp eksi 3 diyelim buraya. Buraya da aralık olarak bif artı 3 diyelim. Temp değişkenim eğer benden önceki, yani önceki sıcaklıktan 3 derece ne yapmış oluyorum? Bir dakika, ben bunu size sayısal olarak daha iyi ifade edebileceğimi düşünüyorum. Şimdi bunlar temp'in de ilk başta 0 olduğunu varsaydık. Şimdi eksi 3, 0 ve 3 ya. Ben bununla şunu sağlamış oldum. Bu gelen değer ya bundan 3 santigrat büyük olmalı bir önceki değerimden ya da 3 santigrat küçük olmalı. Böylelikle ne yapmış oldum? Böylelikle ben aralığımı sınırlandırmış oldum. Yani artı eksi 3 santigrat elde edeceğim böylelikle.
Bunun sebebi de tekrar özetlemek gerekirse bir anda 139'dan eksi 3'e düşme gibi bir ihtimal olmadığı için bizim dünya koşullarında biraz dünya koşullarını ne yapmaya çalışıyoruz? Yakalamaya çalışıyoruz. Tabi bu aralık daha da ufaltılabilir. Ama bizim için şu anki yapacağımız simülasyon uygulamasında artı eksi 3 iyi bir değerdir. Öyleyse hemen bunu şöyle ekranı temizleyerek yazalım. Bunu kapatalım hemen. Ne yapmam lazım? Bir tane if koşulu koyacağım. Bu koşulun içerisinde şunu sağlamasını istiyorum. Burada hemen bif veya temp bif diye de bir değişken oluşturalım. Temp dedim. Buraya da temp bif dedim. Temp before yani. Temp veya işte temp değişkenim küçük eşit olmalı. Neye? Temp bif. Hatta şöyle tekrar çizelim. Temp'imiz burada. Temp bif burada. Ve diğer temp bif de burada. Burada tb diyelim ki daha kısa olsun. Burada eksi 3 demiştik. Burada da artı 3 demiştik. Bu koşulları sağlamaya çalışıyoruz. Şimdi öyleyse ne diyeceğiz? Temp bif. Burada küçük olan versiyonu yapıyoruz. Yani şuradaki versiyonu yapıyoruz. Temp bif eksi 3 olması lazım. Hayır. Temp'in küçük olduğu versiyonu yaptığımıza göre artı 3 olması lazım. Aynı zamanda ne diyeceğiz? Ve şu koşulu da sağlaması lazım. Hangi koşul? Buradaki temp bif'in temp'ten küçük olduğu koşulu. Öyleyse temp diyeceğim. Büyük eşittir. Temp bif eksi 3 diyeceğiz. Sanırım buradaki koşulumuz doğru oldu. Evet. Temp'imizin temp bif artı 3'ten küçük olduğu durum var. Ve temp'imizin temp bif eksi 3'ten büyük olduğu durumlar var. Öyleyse ne diyeceğim burada da? Temp bif'i eşitlesin temp'e ve burada da return temp bif'imi return ettiğim. Böylelikle sıcaklık en güncellendiğinde bir önceki neyimi görmüş olacağım? Sıcaklık değerimi görmüş olacağım. Burada da artık temp bif'i bastıralım. Tabii ki bu return içerisinde de bu olacak. Bunların da yerlerini ne yapalım? Bir değiştirelim. Ve onu çalıştırdığım takdirde artık daha kararlı rakamlar veya sayılar gelmiş olacak. Hadi inşallah. Evet.
Evet, daha kararlı rakamlar ne yapıyor? Geliyor. 5 5 5 5 5 geldi. 7 7 7. Güzel. 4 4 4. Tabii çok daha güzel. 5 5 5. Evet, şu an aslında ne elde ettik? Daha kararlı veriler elde etmiş olduk. Çok güzel. Şimdi bu videomuzu burada bitirelim. Yaklaşık 13 dakika falan oldu. Bundan sonraki videomuzda diğer fonksiyonlarımızı yazalım. Ve bu örneği de ne yapalım? Bitirmiş olalım. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.